Duygu Avcı. Ama sen bana sıfırdan göstermen lazım. Sıfırdan bir isim vermen lazım. Olayın nasıl olduğunu merak ediyorsan. Bu ne? Müşteri temsilcisi mi? Bak şimdi buraya bakacaksın. Aylin Çalışkan var mı? Kişilerde yok. Gireceksin. Kim? Lan kızın mailini kuruyorum. Baktım mail sıfır. Oğlum nasıl sıfır olur diyorum. Şu tamam mı? Aylin Çalışkan. Doğru değil mi? Nerede bu kız? Hangi lokasyon? Hangi? İstanbul mu? Geleceksin İstanbul'un içerisine. Hangi lokasyoncu? Research'in içerisine salla. Xenç'i. Tamam mı? Sonra kaydetti. Artık Aylin Çalışkan'ın Majel.com sanal maili burada var. Bunu geleceksin. Kendi com.tr mailine. Posta kutusu özellikler. Dur bakayım. Posta akışı. Burayı seçeceksin. Bak sadece burayı, altlara seçmeyeceksin. İleti direkt com.tr'ye uğramadan com'a gelecek. Buraya tıklarsan com.tr'ye de uğrar. Kopyasını oraya atar. Şuradan bakacaksın hangisi com'lu. Şu. Aynen com'u seçeceksin. Okeyleyeceksin. Şimdi bu kıza sen mail atarsan com.tr'sine direkt com'una gider. Okey. Yapmayana yaparlar. <laughs> Duyguyu yaptım o şekilde haberin olsun. Ya.